Evet arkadaşlar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun konusu yoğun talep üzerine yeniden bir nar ağacı budayacağız. Nar ağacı nasıl budanır? Nasıl daha yüksek verim alabiliriz? Ağacın şeklini nasıl vermeliyiz? Ondan bahsedeceğiz ve sonra uygulamaya geçeceğiz. Arkadaşlar, ağacımız dört yaşında bir nar ağacı. Gördüğünüz gibi iki ana gövde üzerine büyütülmüş bir nar ağacıdır. Ee, nar ağacının asıl verilmesi gereken, istenilen şekli yukarı obur bir şekilde gitmesini istemiyoruz arkadaşlar. Ağacımıza şemsiye şeklini vereceğiz. Ortasını boşaltacağız. Ee, meyve dallarını seyrelteceğiz ve tuttuğu meyvenin daha kaliteli, daha güzel olmasını sağlayacağız. Çiçek dökmemesini sağlayacağız. Şimdi kamerayı yaklaştıralım ve şuradan başlıyorum arkadaşlar. Nar ağacına budamaya başlarken her zaman için dipten başlıyoruz arkadaşlar. Şu dipteki obur dalları, dalların hepsini temizliyoruz. Nar ağacı bir orman bitkisidir arkadaşlar. Bu bilgiyi her yerde bulamazsınız. Yani bu nar ağacını bırakırsanız çok aşırı bir şekilde büyüyecektir. Her sene bu alttaki obur dalları temizlemek zorundayız. Ağacın gücünü en çok çeken bunlardır. Nar ağacının belli bir ömrü yoktur arkadaşlar. Zeytin ağacı gibi herhangi bir kimyasalla etkileşime girmediği sürece sonsuza kadar yaşayabilen bir ağaçtır. Bir şöyle alttaki dallardan temizlemeye başlıyoruz. Ağacımızı ağacın büyüklüğüne, yaşına göre yerden kırk santim veya bir metreye kadar dibini temizliyoruz arkadaşlar. Şu şekilde ağacın dip temizliği, obur temizliği yapılmış oldu. Tabi budama işlemini yaparken her zaman için makasınız güzel olacak arkadaşlar. Kötü bir makas keseceğiniz dalı gever, gevdiği zaman da hiçbir işe yaramaz.
Şöyle ağacın iç kısmına geçiyoruz arkadaşlar. Mesela şu dal ağacın tam ortasına doğru gitmiş. Bu ağaç bize hiçbir katkı sağlamayacaktır. Tamamen ağacımızın havasını kesecektir arkadaşlar. Bunu şu şekilde dipten çıkarıyoruz. Bakın bir dalla ağacın ortasına kadar açıldı. Şurada bir dal daha var. Bunu da aldık arkadaşlar. Bu dal bu dalla iç içe girmiş. Bunu nasıl yaparız? Şimdi iki dalın iç içe girmesini istemiyoruz. Bu dalı şöyle ortalama bir karış kestik. İçe bırakan tarafları temizledik. Şu diğer dalları alıyoruz. Bunu lider yapacağız arkadaşlar. Hangi ağaç olursa olsun ağacın her zaman için bir lideri olması gerekiyor arkadaşlar. Bu dal bu sene baharla birlikte patlayacak ve şu tarafa doğru gelecek. Bu dalla hiçbir bağlantısı kalmayacak. Ağacımızın içini temizliyoruz. En önemli olan kısım bu arkadaşlar. Hiçbir meyve ağacı içeride dal kalmayacak. İçeride tutan meyve bize zarardan başka bir şey getirmez arkadaşlar. Ağacımızın güneşini, havasını, her şeyini keser. İç dalları budayın arkadaşlar, korkmayın. İçe bakan hiçbir dal bırakmıyoruz. Ağacımızın meyvesini her zaman için dışarıdan alacağız. Dışarıdaki meyve daha iyi büyür. Daha çok kalite yapar arkadaşlar. Bakın bu dal da dışı, önce dışa sonra tekrar içeri gelmiş. Bunu içeri gelen kısımdan şu şekilde alıyoruz. Hem budamasını hem de meyve gözü seyretmesini yapıyoruz ağacın.
Şöyle kamerayı bu tarafa alalım. Burada önemli daha bir püf nokta var. Arkadaşlar bakın. bir, iki, üç, dört, beş dal. Ve daha önce daha sonrasında saçaklanmış, onları saymıyorum. Ben ana olanları sayıyorum. altı dal bu şekilde iç içe girmiş. Bu ağaçtan altı dal iç içe girdiğinde nasıl bir meyve bekleyebilirsiniz? Yani bu iş olmaz arkadaşlar. Şu şekilde ağacımızın dallarını temizliyoruz. üç dala düşürdük. Yere değen kısımları aldık. Ağacımızın içini açtık. Şurayı da temizliyoruz. Seyreltiyoruz arkadaşlar. Yani marifet çok dalda değildir arkadaşlar. Marifet meyve tutacak dalı bırakacağız. Diğer dalları keseceğiz. Ki tuttuğu meyve kaliteli ve güzel olsun. Tuttuğu çiçeği dökmesin. Budama şeklimiz budur arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ağaca şemsiye şeklini verdik. Ortası açık. Ortası açık ve tekrar aşağı doğru sarkıttık. Bunu böyle budamamızın amacı ne? Birincisi ortasını açıyoruz, ağaç hava alsın. İkincisi toplaması, ilaçlaması, bütün işçiliği daha kolay olacaktır arkadaşlar. Şimdi düşünün, bir ağaç iki metre üç metre giderse bunun budaması da merdivenle yapılacak. Efendime söyleyeyim, toplaması da merdivenle yapılacak. Yani her türlü işçiliği zor. Ee, ama biz ağacımızı bu şekilde budadık. Şemsiye şeklini verdik. En doğru budama şekli narda budur. Bu ağacımız hazır arkadaşlar. Bundan sonra toplaması da e, yapılabilecek bütün uygulamalar daha kolay olacaktır. Siz de bahçenizdekini, tarlanızdaki ağaçlarınızı, nar ağaçlarınızı bu şekilde budayabilirsiniz.
İşlemimiz bu kadar arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımızı abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederim.